Ben meydanlarda söylüyorum. Tabii meydan deyince AK Partili arkadaşlar belki bilemeyebilirler. Şehirlerin ortasında ahalinin geldiği, bizim haftada iki kez tıka basa doldurduğumuz, sizin pek gelmediğiniz bir yerden bahsediyoruz. Meydanlarda söylüyorum, iki bin ikide en düşük emekli maaşı sekiz çeyrek altın alıyordu. sekiz çeyrek altın. Bugün en düşük emekli maaşı bir buçuk çeyrek altın alıyor. Yalansa işte burada hesabı kuvvetli Plan Bütçe Başkanımız ya da değerli Cumhurbaşkanı Yardımcısı çıkar hesaplar. Geldikleri gün sekiz çeyrek altın alan emekli maaşı bir buçuk çeyrek altın alıyor. Meydanlarda soruyorum, on altı bin sekiz yüz lira alanlar el kaldırsın. Meydanın yüzde altmışı yetmişi elini kaldırıyor. Ve o meydanlarda dünyanın en büyük korosu, Türkiye'nin on altı milyon emeklisi en acıklı şarkısını hep birlikte söylüyorlar. Bu yüzden AK Partili arkadaşlara Erdoğan'ın nereden nereye şarkısını değil de emeklilerin bu acıklı şarkısını dinlemeye, bu soruna çözüm üretmeye çalışmaya davet ediyorum.